Hepinize merhaba arkadaşlar. Yazılıya Hazır Mısın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf 1. dönem 2. matematik örnek sınav sorularına bakacağız. Daha fazla bu tarz sorular için yazılıdayım.net adresine bakmayı unutmayın. Ve bize bu soruları hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne de teşekkür ederiz. Daha fazla uzatmadan hemen ilk sorumuza başlamak istiyorum. Verilen şekilde kenar uzunluğu 5B artı 2 santim olan kare şeklindeki kağıttan boyalı eş dikdörtgenler kesilerek çıkartılıyor. Bakın kare olduğunu söylemiş, yani her tarafının, şurada göstereyim de orada karışmasın, 5B artı 2 olduğunu ben biliyorum. Buraya bir yazalım. 5B artı 2. Evet ve bunların da eş dikdörtgenler olduğunu söylüyor. Bunlara da dikkat edelim. Geriye kalan bölgenin alanını santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifadeyi yazmamızı istiyor. Öncelikle ne kadar gittiğine bakacağız. 2B artı 1 ile 2B. Bunu bir bulalım. Bakın bunun alanını bulabilmek için biliyorsunuz ki kısa kenarla uzun kenarı çarpıyoruz. Bu da alanı veriyor bizim için. Çevre deseydi hepsini toplayacaktık. 2B çarpı 2B artı 1. Şimdi bunun hemen içler çarpımını yapıyorum. İçe doğru dağıtıyorum. 2B. 2B çarpı 2B buradan benim için 4B kare oldu. Neden? 2 kere 2 4, B ile B'yi çarp, B'nin karesi oldu. 2B'yi bir de artı 1 ile çarpıyorum. Hemen burası da 2B olmuş oluyor bana. Bir tanesinin alanını bulmuş olduk. Bunlardan 4 tane var arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Ve hepsinin eş olduklarını söylüyorlar. Dolayısıyla burayı da 4 ile çarpalım biz bir. Ne kadar alanımız gitmiş onu bulalım. Yine içe doğru dağıtacağım arkadaşlar. Bir buna bir buna. 4 kere 4 16. 4b kare aynı şekilde de bunu da yazıyoruz. 16b kare. Daha sonrasında 4 ile 2b'yi benim çarpmamı istiyor. Artı 8b diyorum. Şimdi ben buldum mu benim ne kadar alanımın gittiğini? Buldum. Bir de ben karemden ne kadar kalmış onu bulmak için bunun alanını bulmam gerek. Dolayısıyla 5b artı 2 çarpı 5b artı 2 yapmam gerekiyor benim. Hemen bununla bunu, bununla bunu çarpalım arkadaşlar. 5b çarpı 5b ne yapar? 25b kare. Daha sonra 5b ile artı 2'yi çarpıyorum. Bakın artı 10b. Daha sonrasında 2 ile 5b'yi çarpıyorum. Yine artı 10b. Daha sonra 2 ile 2'yi çarpıyorum. 4. Neye eşit oldum? 25b kare artı 20b toparlarsak artı 4 oldum.
Benim karemin alanı. Bunu da hemen işaretleyeyim. Şimdi devamını burada yapıyorum arkadaşlar. Altta yerimiz olmadığı için tamamından benim çıkarttığım alanı çıkartmam lazım. Yani 25b kare artı 20b artı 4'ten bunu çıkartacağım. Eksi bakın 16b kare artı 8b. Daha da sadeleştirelim bakalım işlemi nasıl olacak. 25b kare artı 20b artı 4 eksi içeri dağıtıyorum. Eksi 16b kare eksi 8b. Benden bunun cevabını bulmamı istiyor. Bakın bir 25b karem var, bir de 16b karem var. Bunların ikisi aynı gibi diyebiliriz. Aynı yani. Dolayısıyla bunu çıkartacağız arkadaşlar. Ne kaldı? 9b kare kaldı. 9b kare. Sonrasında 20b var bakın. 8b var. Ne kaldı? Artı 12b. Bir de artı 4'üm var. Onu da yazıyorum. Bakın bu kaldı. Ama hocanız sizden bunu böyle istemeyecek arkadaşlar. Nasıl isteyecek? Bunun sade halini soracak size. 9b kare artı 12b artı 4. Nasıl yapıyorduk burada arkadaşlar? Bununla buna bakıyorduk değil mi? Ne yapabilirim bunu? 3b, 3b yaptığım zaman 9b kare oluyor. Ve burayı da artı 2 artı 2 dağıttığım zaman 6b ile 6b 12b oluyor. Yani bu da 3b artı 2'nin karesini demek oluyor. Cebirsel ifadede kalanımız da bu olmuş oluyor. Anladık değil mi? Hızlı tekrar bir tekrar edeyim. Anlayın siz de, tekrar göstereyim. Hatta mavi kalemle göstereyim bundan sonrasını. Karışmasın. Arkadaşlar bakın öncelikle ben ne kadar alanım gitmiş onu hesapladım. Bundan 4 tane olduğu için de bunu 4 ile çarptım. Daha sonrasında çıkarttım ya bunlara. Bir de tüm alanımı bulayım dedim. Karenin tüm alanı da 5b artı 2'nin karesi şeklinde oluyor. 5b artı 2'nin karesini aldığım zaman da bu cevabı elde ettim. Benim kesip aldığım alan da buydu. Dolayısıyla tüm kareden çıkarttığımı bakın şurada çıkarttım. Ve bana kalan alan, yani onu da şöyle göstereyim. Şu yeşil gösterdiğim alan var ya arkadaşlar. 9b kare artı 12b artı 4'e eşit oldu bu alan. Çünkü çıkarttığım kısmı attım artık. Ama ben bunu nasıl istemedim? Bu halde istemedim. Dolayısıyla bunu daha derli toplu hale getirdim ve 3b artı 2'nin karesi cevabını buldum. Çevirme işlemini de buradan anlamışızdır zaten. Devam ediyorum. Bu biraz dikkat isteyen bir soruydu arkadaşlar. Beni durdurup tekrar çözün. Hata yaptıysanız oraya tekrar dönün.
İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Eren meyve suyunun 8'de 1'ini birinci teneffüste, 4'te 3'ünü ikinci teneffüste içmiştir. Eren'in geriye 50 milim meyve suyu kaldığına göre toplam meyve suyu miktarını mililitre cinsinden, bakın çok önemli, hesaplamamızı istiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne kadar içtiğine bakalım. 8'de 1'i ve 4'te 3'ü. Hemen eşitliyorum bunu. Böyle toplayamam çünkü. 8'de 1'i artı 8'de 6'sı. Yani 7 bölü 8'ini içmiş. Tamamım kaç? 8 bölü 8. 8 bölü 8'den 7 bölü 8'i çıkarttım. 1 bölü 8'i kalmış. Bu neye eşit arkadaşlar? 50 milime. O zaman bakın. 3, 4, 5, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 6, 8. Şimdi bunun bir tanesi 50 milimse 8 parçayı soruyor değil mi bana? 50 çarpı 8'den de ben bunun 400 mililitre olduğunu bulmuş oluyorum. Çok basit bir soruydu. Yapacağınıza da eminim arkadaşlar. Devam ediyorum. Y eşittir 2x eksi 4 doğrusal denkleminin grafiğini çiziniz demiş. Bu tarz denklemin grafiğini çizmemizi istediği durumlarda bir x'e 0 verin arkadaşlar. <laughs> Konuşamadım. Bir x'e 0 verin, bir de y'ye 0 verin. Ve bunu tablolaştırın. Hemen şöyle x yazıyorum, y yazıyorum arkadaşlar. X 0 için hemen bakıyorum. Y eşittir eksi 4 oldu mu? Oldu. Bakın direkt 0 yazınca burası gitti zaten. X'e 0 verdim. Y eksi 4 oldu. Y 0 için diyelim. 0 eşittir 2x eksi 4. Eksi 4'ü attım. 4 eşittir 2x. X neye eşit oldu? 2'ye eşit oldu. Y'nin 0 olduğu durumda x'in de 2 olduğunu buldum. Şimdi hemen ben bunu grafikleştirmek istiyorum. Şöyle bir şekilde. Bakın. 1, 2 diyelim. 2'ye kadar işimiz var ya x'te. Diğerine de eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 diyelim. Eksi 4'e kadar işimiz var. Eksi 4 x ekseninde 2, bakın burası x ekseni, burası da y ekseni arkadaşlar. Y'nin eksi 4 olduğu tabloma bakın. Bunun aynısını buraya geçiriyorum. Y'nin eksi 4 olduğu, x'in de 2 olduğunu çizdiğim zaman çok da çizemedim. Böyle bir şey elde etmiş oluyorum. Buna da y eşittir 2x eksi 4 yazıyorum. Ve bu grafiğin bu denkleme ait olduğunu gösteriyorum arkadaşlar. Ve devam ediyorum. Burada tek yapmanız gereken bir x'e 0 ver, bir de y'ye 0 ver arkadaşlar. Daha sonrasında al grafikte yerine koy. Evet. Ne demiş bize?
1 kilogram kaşar peyniri üretilirken 11 litre süt kullanılmakta. Bak, 1 kilogram kaşar peyniri için. Kullanılan süt ve üretilen kaşar peyniri miktarı arasındaki ilişkiyi gösteren doğrusal denklemi yazınız. Neden doğrusal denklem? Ben 2 kilogram kaşar peyniri için 22 litre süt kullanacağım. 3 kilogram kaşar peyniri için 33 litre süt kullanacağım. Doğrusal ilerliyor. Dolayısıyla doğrusal denklemi yazmamızı ve bu denklemin grafiğini çizmemizi istemiş. 8. sınıflarımıza grafik soruları çok geliyor. Bu yüzden güzel çalışın arkadaşlar. Evde pratiğinizi yapın. Y'ye arkadaşlar ben kaşar demek istiyorum. X'e de süt demek istiyorum. Tamam mı? Şimdi bunu grafikleştireceğim. 1 kilogram kaşar peyniri için ne kadar süt kullanıyorum ben? 11 litre. 2 kilogram için 22. 3 için 33. İlerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum ve ben anlıyorum ki x kilogram sütü bu şekilde ifade ediyorum. X bölü 11'den. Ki ne kadar, mesela örnek veriyorum. 44 x olsun. X'e 44 diyorum. 44 yerine yazıyorum. 4 kilogram kaşar peyniri yapmış. Doğru mu? Doğru. Çünkü 11'e bölüyorum ki kaç tane peynir oluşmuş onu anlayabilmek için. Dolayısıyla buraya x dediğim ne kadar süt kullanıldıysa onu 11'e böldüğümde de ne kadar kaşar peyniri üretildiğini buluyorum. Bunu yapmanız zaten size ciddi bir puan kazandıracak ve bunu yaptıktan sonra soru bitti arkadaşlar. Şimdi bir de grafiğini çizelim bakalım. 11 diyorum, 11'er 11'er gidiyor ya, 22 diyorum, 33 diyorum, çok da uzatmaya gerek yok. Y eksenine de bakalım. Burası x ekseni benim için biliyorsunuz ki 1 diyorum, 2 diyorum, 3 diyorum. 33'e kadar gittiğim için kaç tane kaşar peyniri üretildiğini biliyorum. 3'e kadar yeterli oluyor. Ve bu doğrusal bir grafik olduğu için bakın 1 kilogram kaşar peyniri için 11 litre süt kullanılmış. 2 kilogram için 22 litre. 3 için 33. Dolayısıyla bu noktaları birleştirdiğim zaman arkadaşlar, tabii ki buradan başlatıyorum. Şöyle yapalım. Ben bu şekilde grafiğimi de çizmiş oldum. Bu da bir doğrusal denklemdir arkadaşlar. Bakın arttıkça artıyor, arttıkça artıyor, arttıkça artıyor. Bunu yaptıktan sonra zaten işiniz biter ve bu sınavımızın en zor sorusuydu arkadaşlar. Hatta öyle demeyeyim, bu soru da çok zor. Bu soruya da gelin bakalım ama önemli olan öğrenmek. Öğreneceğiz şimdi. Ayrıt uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı ve görünen yan yüzlerinin alanı 12 santimetre kare olan kare prizma şeklindeki tuğlalar ve bir ip kullanılarak şekildeki gibi bir yapı oluşturulmuş ve bu yapıdaki ipin eğiminin alabileceği değerleri hesaplıyor. Eğim biliyorsunuz ki dikey bölü yatay arkadaşlar. Şimdi alanı 12'ymiş. Benim bu alanı sağlayabilmem için ne olması gerek? Ya 1'e 12 olabilir bu kenarlar.
Arkadaşlar ya 2'ye 6 olabilir ya da 3'e 4 olabilir. Ki farklı alternatifleri bulabileyim. Farklı eğimleri bulabileyim. Şimdi 1 santim ve 12 santim için konuştuğum zaman ben eğimin şimdi bir tarafın 1 olduğunu biliyorum ama bura bakın 1, 1 dedim. Buraya 12, 12, 12 dedim. Dolayısıyla dikey bölü dikeyim 2, yatay 36. Sadeleştirdim. 2 ile 1 bölü 18'e eşit oldu. Tamam mı? Bunu buldum. Şimdi siliyorum bunu. Ya da farklı bir renkle gösterelim hemen. Bir kenarı 2 santim, diğeri 6 santim olan için. Neden bunu yaptım peki arkadaşlar? Alanı 12 çıksın diye. Bakın ona mutlaka dikkat edin. Anlamadıysanız tekrar söyleyeyim. Eğimini hesaplamam gerekiyor arkadaşlar. Bir kenarına ben diyorum ki 2. Buraya da 2 diyorum. Buralara da diyorum ki 6, 6, 6. Yani 4 bölü 18 diyorum. Bunu da sadeleştirdim. 2 bölü 9'a eşit oldu. Bunu da yaptık. Şimdi hemen diğerini deniyorum. 3'e 4 dedik. Bir kenarı 3 santim ve diğeri 4 santim için eğimine bakıyorum hemen. Bakın 3 dedik buralara. 3 dedik buraya. 4 dedik, 4 dedik, 4 dedik arkadaşlar. Hani alanım şu çünkü. Bakın ona dikkat edin. Şuna bakıyorum, gördünüz mü? Dolayısıyla böyle hesaplıyorum. 3 ile 3'ü topladım 6. Altta da 4, 8, 12. Bunu da sadeleştirdim. 1 bölü 2'ye eşit oldu ve eğimlerini buldum arkadaşlar. Siz de burada dikkat etmeniz gereken şeyin birden fazla bu şekilde yazabileceğimiz olduğunu unutmayın. Ve eğimi de dikey bölü yatay şeklinde hesaplayabilirsiniz. Bu da zor sorularımızdan biriydi ama anladığımızı umuyorum. Ve sınavımız bitti arkadaşlar. Umarım hepiniz yüksek notlar alırsınız. Yazılıya Hazır Mısın kanalına abone olup like atmayı da unutmayın. Birkaç video çözümü daha yaptım. Kanaldan onları da bulabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin o zaman. Başarılar dilerim arkadaşlar.